Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz yeni bir videomuzla birlikte. Artık haftayı kapattık ve Cuma günü bugün 1 Aralık neler yaşandı? Piyasada hangi şirkete 1 Aralık Cuma günü para girdi, para çıktı? Hangi kurumlar aldı, sattı? Bank of America ne yaptı? Hangi şirketlerde ne kadar kar ve zarar elde etti? Yine birlikte ulaşamayanlara Matrix ekranlarına ulaştırmaya devam ediyoruz. Konumuz şirketleri analiz etmek, şirketlerin fiyat performansı ile alakalı bir değerlendirme bulunmak değil. Konumuz ulaşamayanlara temel ekranları ulaştırmak üzerine olacak. O yüzden hızlı hızlı ilerleyeceğim ve sizlere datayı, temel verileri aktaracağım. Eğer çok hızlı ilerlersem olur da yetişemezseniz sağ alt köşeden oynatma ayarları kısmından oynatma hızını düşürebilirsiniz. Böylelikle videoyu yavaş yavaş izleyebilir ve piyasada neler oldu Cuma günü konusunu Buradan bakarsınız, incelersiniz. Şimdi sayfayı güncelliyoruz. Baktığımız zaman günün sonunda Cuma gününde 1 Aralık'ta ciddi oranda para girişiyle Borsa İstanbul kapattığını görmekteyiz. Bunun sebebi ise Türk Hava Yolları, Agrot ve Garanti Bankası. Bu üç şirkete yaşanan, Cuma günü yaşanan para girişleri, özellikle Türk Hava Yolları 800 milyon TL değerinde. Bakın yaklaşık 10-15 şirket toplasanız, belki buradaki bütün şirketler toplasak bir Türk Hava Yolları'nın yaşanan para girişi etmez. Olağan dışı bir para girişi yaşandı şirkette ve baktığımızda 800 milyon para girişi kapattı. Bu yüzden Borsa İstanbul Cuma gününü para girişi kapattı. Türk Hava Yolları'nın etkisiyle bunlar yaşandı bilginize. Cuma günü en çok paranın girdiği diğer şirketler ise Türk Hava Yolları'ndan sonra Agrot, Garanti, Akbank, Turkcell, Sabancı, Tüpraş, Bino, Astor, Petkim, Borusan, Enerya, İşmenkul, DAP Gayrimenkul, Mavi Giyim, Türk Telekom, Europower, Tofaş, Mobtel, Koagırınt, Hayal Yapı gibi şirketler oldu. Bunlar piyasadaki en çok para girişinin olduğu ilk 20 şirket oldular 1 Aralık Cuma günü sonunda baktığımızda. İlk 50 şirket listemiz devam ediyor. En çok paranın girdiği Cuma günü ilk 80 şirket. 80'den sonrasının listemiz devam ediyor. En çok paranın girdiği ilk 100. 100'den sonrasını devam ettiğimizde ilk 130 ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 150 para girişi işlemini görmüş oluyoruz birlikte. Cuma günü bu şekilde kapattık. Peki hangi şirketlerden para çıktı diye bakarsak Erdemir Gübre Fabrikaları, Migros, Samat, İmaş Makine, Halkbank, İşçi, Smart Enerji, Pegasus, Bim, Tarkim, Koç Holding, Kontrolmatik, Sasa, Kayse, Ekos, Enka, Kale Seramik, Zoren, Politeknik gibi şirketler net. Piyasada en çok para çıkışıyla kapatan şirketler oldular. Listemiz devam ediyor. Cuma günü en çok paranın çıktığı ilk 50. 50'den sonrasını devam ettiğimizde ilk 80. 80'den sonrasının listemiz devam ediyor. En çok paranın çıktığı ilk 100. 100'den sonrasının listemiz devam ediyor ilk 130. 130'dan sonrasını devam ettiğimizde ilk 150 ve aşağı yönlü sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 para çıkışı işlemini görmüş oluyoruz. Evet, bugün Cuma günü en çok paranın çıktığı ve en çok paranın girdiği şirketler bu şekildeydi bilginize. Şimdi birlikte Bank of America'nın işlemleri ile devam edeceğiz. Bakalım 1 Aralık Cuma günü Bank of America ne almış ne satmış. Sayfayı güncellediğimiz zaman bugün Matrix ekranlarında BOFA tarafında yani son fiyat, şirketlerin son fiyatı yazmıyor. Bu da kar ve zararını hesaplayamadığı anlamına geliyor maalesef programın. Program bazlı bir sorun var ama ben bir kontrol edeceğim. 321 milyon TL değerinde Cuma günü Bank of America Türk Hava Yolları almış gözüküyor. Hemen Türk Hava Yolları'nın birlikte bir aracı kurum dağılımını açalım. Bakalım fiyatlar doğru mu? Bank of America'ya baktığımız zaman kurum bazlı 1.242 milyon 368 bin lot aldığını görmekteyiz. 258 lira 76 kuruş maliyetle. Hemen kontrol edelim. 1 milyon. Hemen şuradan hesap makinesi açalım. 1 milyon 242 bin 368 milyon lot almış. 200 kaç maliyetle? 258 lira 76 kuruş maliyetle. Ne kadarlık mal alışı yapmış? 321 milyon TL değerinde net mal almış. Peki burada da yazan tabloda kaç lira var? 321 milyon TL değerinde yazmakta. Yani evet, fiyatlar aynı. Yani tablo doğru.
Kontrol ettiğimiz zaman ama nedense Matriks ekranlarında böyle bir sorun var bugün. Son fiyatı yazmıyor Matriks. Bilginize onu da ifade edeyim. Yani verilerde sorun yok da nedense kar ve zararı hesaplayamıyor Matriks. Şimdi bunu da ifade edelim, öyle başlayalım birlikte. Neden diye sorduğumuz zaman hani soru işareti aklımızda kalmasın diye bunu ifade ettim. Türk Hava Yolları, Turkcell, Akbank, İşçi, Agrot, Petkim, Batı Söke, Pegasus, Gübre Fabrikaları, Enerya, Aztek, Vakıfbank, Mobtel, Papil, Sasa, Medical Park, Türk Telekom, Donalding, Koç Holding, Otokar ve Kontrolmatik BOFA'nın en çok Cuma günü aldığı ilk 20 şirket bunlar oldu. Listemiz devam ediyor. BOFA Cuma günü neler aldı diye baktığımızda ilk 50 şirket. 50'den sonrasının listemiz devam ediyor. Bank of America'nın en çok aldığı ilk 75. 75'ten sonrasını devam ediyorum listeye. Bank of America'nın en çok aldığı ilk 100. 100'den sonrasının listemiz devam ediyor. BOFA'nın en çok aldığı ilk 125 ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 150 BOFA alımını görmüş oluyoruz. Cuma günü yaptığı işlemlerde durum bu şekildeydi. Bunları aldı. Peki ne sattı? Migros, Tüpraş, Reeder, Bino, Yapı Kredi, PK Gayrimenkul, Şişe, Sabancı, Ford, Erdemir, Tekfen, Garanti, Şok Market, Fenerbahçe, Jansa, Kozaltın, Tofaş, Europower, Konfrut Gıda, Emlak Konut gibi şirketlerde BOFA satış yaptı Cuma günü bilginize. Listemiz devam ediyor. En çok sattığı ilk 50. 50'den sonrasının listemiz devam ediyor. En çok sattığı ilk 75. 75'ten sonrasının listemiz devam ediyor. En çok BOFA'nın sattığı ilk 100. 100'den sonrasının listemiz devam ediyor. İlk 125. Bunlar hep Cuma günü adamların yaptığı işlemler. Bunları en çok sattığı şirketler şu anda baktıklarımız. BOFA bunları sattığı ilk 150. 150'den sonrasını devam ediyorum. Merak edenler için şöyle uzun uzun aktarmaya çalışıyorum. İlk 175 ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 BOFA satış işlemini böylelikle görmüş oluyoruz. Cuma günü bu şekilde işlem yaptı BOFA bilginize. En çok sattığı şirketler ilk 20, en çok aldığı şirketler de ilk 20 bu şekildeydi. Geçiyoruz 3. ve son konumuza. 1 Aralık Cuma günü kurum analizi yaptığımızda bakalım piyasada hangi kurumlar Cuma gününü alımla kapatmış, hangi kurumlar satışa kapatmış, hem de aynı zamanda kurumlar ne almış ne satmış birlikte bakalım. HSBC yabancılar ilk 20 alışı, ilk 20 satışı karşınızda Cuma günü işlemleri incelendi. En çok piyasada alımlarla kapattı. 2 Ak Yatırım, 3 Yatırım Finansman, 4 A1 Kapital, bunlar hep alımla kapatan günü kurumlar. Bank of America alım farkıyla 5. TEB Yatırım 6, Ünlü Menkul Değerler 7, Global Menkul Değerler alım tarafında 8, Meksa 9, Osmanlı ise 10. sırada kapattı. Güne baktığımızda bunlar alım farkı ile kapatan kurumlar olarak karşımıza çıkmaktalar. Tam tersi görüntüye bakarsak en çok kim sattı sorusuna cevap aradığımızda ise Cuma günü en büyük satışı yapan kurum 1 milyarlık ekside Info, Ziraat Yatırım Menkul Değerler 2. Deniz Yatırım 3. Garanti Yatırım satış tarafında 4. Vakıf Yatırım 5. Halk Yatırım 6, QNB Finans satışta 7, İş Yatırım Menkul Değerler 8, Şeker Yatırım Menkul Değerler 9, Tacirler ise 10. sırada kapattı günü. Baktığımızda buna da en çok satış ve çıkış farkı ile kapatan kurumlar oldular Cuma günü.
Bilginize diyelim. Evet, yine merak edenler için sabah, öğlen, akşam bu hafta her gün piyasanın nabzını tutmaya devam ettik. Artık pazartesi sabahı tekrar nasipse görüşmek dileğiyle. Mutlu hafta sonları hepimize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.